Kapıdakilere de bir şey dememişler mi?
Yok dememişler. Büyük gelin arabasına binmişler gitmişler. Ben de onları yukarıda odalarında istirahat ediyorlar zannediyordum.
E telefonu verelim birinden birine.
Ee, öyle meraklı gibi aranmaz. Ceylan Ceren'le ilgili şundan şu oldu gibisinden arasın, laf arasında sorsun.
Aa, iyi fikir. Ben gideyim de arattırıvereyim.
Hadi bakayım.
Hazır kimse yokken senden bir şey konuşacağım.
Hayırdır abla?
Vallahi hayra çevirmek sizin elinizde.
Olmaz o işi abla. E, ben de çok beğeniyorum Atıf'ı ama adam senden küçük. Hem yakışık almaz. Ya koskoca Hatice Cevher.
E ama yetmedi mi benimle eğlendiğiniz?
Ay ne yapsın Bayram Bey? Atıf'la seni baş başa kahkaha atarken görünce. Ha?
Bak hala baş başa diyorsun. Ya çorba götürdüydüm oğlana. Sinirim bozuldu, gülüyordum. Tesadüf Atıf'ın da komiğine gitmiş. Nasıl gitmişsin? Sen du du kızla gizli saklı buluşmuşsun. Sonra hop kayınbabanın arabasına tosla.
Vallahi komik, komik ama ben de o işi ne yapacağım bilmiyorum. Ya kız da böyle sık boğaz etmek istemiyorum.
Bir de Hüseyin bunları öpüşürken görmemiş mi? Ben yüz göz olmayayım sen konuş ve ağla dedi bana.
E, iş iyice çığırından çıktı o zaman.
E işte ben de seninle onları konuşacağım ama lafı nerelere getirdin? Biz bunları nişanlayalım.
E Aysel ne oldu?
Benim kız Zeynep'i aradı. Hastanedelermiş ama merak etme. Küçük gelinin karnı ağrıyormuş, ona baktırıvereceklermiş.
Allah Allah, selamsız sabahsız kaçar gibi hastaneye mi gidilirmiş canım?
Bizi telaşlandırmak istemediler zar.
Şöyle düşün Süheyla. Kim alacak bu kızı? Bunun anasının kim olduğunu bilmeyen var mı? Kendi camianızdan birine verebileceğiniz mi bu kızı? Yok. Bayramın gayrimeşru kızını kim alır ki? Nasıl bir evlilik yapacak bu kız?
Aslına bakarsan doğru.
Hiç değilse oğlanı şimdiden yetiştirirsiniz, adam edersiniz, bir şekle kalıba sokarsınız. Sonra sessiz sedasız veri verirsiniz zamanı gelince. Nasıl olsa bu kız üniversiteyi üniversiteyi kazanamayacak. Yazın lise bitince kıyıveririz nikahı.
Vallahi kız cilveli anası gibi. Öyle uzun uzadıya durmaz, ben sana söyleyeyim. Bir an önce baş göz edin, bitsin gitsin bu iş.
Ay keser beni Bayram Bey. Böyle şey nasıl söylenir? Atıf'ı da kovar, oğlanı da. O oğlanı hiç kızına layık görür mü Bayram Bey? Hem ben nasıl derim adama gayrimeşru kızını kim alır diye?
Tabii önce oğlanın ailesini bir kalkındırmak lazım.
Nasıl kalkındıracağız oğlanın ailesini? Atıf'ın durumu belli. Maaşı da fena değil ama... E, Arda'nın babası falan da yokmuş. Bir anası var. E, hepsine de Atıf bakıyor işte. Adamcağız bir yuva kuramamış bunları toparlayacağım derken. E, gerçi bir evleri var ama.
Ben de onu diyorum işte. Atıf Bey şöyle iyi bir evlilik yapsa.
Ay başıma gelen. Ya abla sen ciddi ciddi aklına koymuşsun bu işi.
Benim kafama koymamla olmuyor ki. Ne zamandır beğeniyorum ben onu ama adamın aklını çelmek lazım.
Aman.
Ben daha gencim Süheyla. Ben kadın değil miyim? Benim de bir yüreğim yok mu?
Abla sen aklını mı oynattın? O adam kafasını kaldırıp bu evden bir kimseye o gözle bakar mı hiç?
Bakmaz işte. O yüzden sen bana yardım edeceksin.
Tövbe edemem. Ben canımı sokakta bulmadım abla.
Senlik bir şey olmayacak. Sen bir tek şey yapacaksın. Beni Atıf'la köye göndereceksin. Ben işlerimi halledip geleceğim.
Atıf'la köye göndereceğim. Ben.
Süheyla, yalnızlık Allah'a mahsus.
Ya ab, abla ya.